Sen olmasan ne yapardık bilmem. Nasıl çıkardık karanlıktan aydınlığa? Dalgalanır mıydı şanlı bayrağımız o engin maviliklerde? Yüreklendirdin askerimizi, kurtardın milletimizi. Sen olmasan ne yapardık bilmem. Kendi dilimiz olur muydu mesela? Hür ve özgür olur muyduk acaba? Kadınlara verdiğin değeri bir başkası verir miydi mesela? Sen olmasaydın ne yapardık bilmem. Biz şimdi sıcacık uyuyalım diye bir başkası döşek yapar mıydı karı? Nasıl uyudunuz o soğukta askerimizle yan yana? seksen beş yıl oldu ebediyete uğurlayalı. Hala gözü yaşlı yediden yetmişe tüm halkın. Küçücük çocuklar bile tanımadan seni özlüyor. Bitmeyecek bir sevda ile seni anıyor, seni özlüyoruz.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben kayboldu sanmış.